Ya abi ne bağırıyorsun? At kafası bulmuş gibi yattı. O ne lan?
Ay dede, senin benim yatağımda ne işin var ya?
Ben biraz deli yatıyorum. Nasıl geldin buraya?
Ay dede gözünü seveyim ya. Yorganın altında kaza olur, bir şey olur. Bak sen medcezir akıllısın, her türlü kurtarırsın da. Ben bu utançla yaşayamam ya. Ama Allah aşkına bu ne ya? Ben böyle bir güne nasıl aydın bakacağım ay dedem, sen ne yaptın ya? Metin, abisi. Hadi kalk lan. Dünden müşteri bak rezervasyon yaptırdı. Daha makine montajı yapacağız.
Tamam.
Hadi lan hadi. Hadi. Hadi abisi. Hadi sikeceğim amına koyayım. Hadi oğlum geç kaldık abisi, geç kaldık ya. Kolay gelsin. Makine montajı için gelmiştik biz ama makine bu mu acaba?
Bu ya ama daha çıkarmadık. Bir kat kaldı. Bir el atını üst kata çıkaralım.
Ha, biz taşıma için ekstra ücret alıyoruz ama madem bir kat kalmış sıkıntı yok o zaman. Hadi Metin tut abisi. Haydi. Lan oğlum araba mı bu ya? Araba mı itiyorsun Metin? Altına geçsene şunu. Altına altına ha. Abi bak son üç kattır, son bir kat kaldı. Aha bir kat kaldı, aha bir kat kaldı deyip bizi oyalıyorsun. Sen bizi gerçekten kaç kat kaldığını söyle. Biz kendimizi ona göre hazırlayalım.
Son kat, son.
Abi gözünüzü seveyim açın yolu gideyim. Bugün sevgilime evlenme teklifi edeceğim.
Lan yürü git.
Bir kat kaldı, bir kat.
Adam bayıldı. Adam gitti.
Bir şey olmaz, bir kat kaldı. Dayanın bir kat.
Aha vallahi benim kata geldik. Hadi sizi Allah kurtarsın gençler.
Gitmeyin abi ya, bir kat kaldıydı.
Ben artık dayanamıyorum. Bitmiyor lan. Bitmiyor.
Adam kendini attı. Abi adam kendini attı.
Tamam bırakın şimdi. Kalan sahalar bizimdir. Hadi dayanın abiler. Son bir kat.
Bıraktım.
Geldik beyler. Ellerinize sağlık.
Rica ederiz. Geldik mi geldik işte.
Ha.
Hasan sen neredesin? 2 saattir seni bekliyorum. Fırında makarna yapmıştım. Siz çamaşır makinesi için çağırdım tesisatçılar mısınız?
He.
Siz neredesiniz? Ben de başkasını çağırdım.
İstiyorsanız gelin takın ama servis takmazsa garantiden çıkıyormuş.
Fırında makarna yapmıştım. Soğudu ya.
Lan siktirtme makarnanı. Benim bütün hayatım az önce götümde canlandı. Geç eve geç.
Hasan sen ne diyorsun? Senden nefret ediyorum.
Hasan, yenge senden nefret ediyor. Hadi git. Abi, yenge Hasan'dan nefret ediyor.
İstiyorsanız gelin takın ama servis gelince sökerim.
O zaman biz söktürüp gidelim.
Kızım emin misin sevindiğine?
Şu tüpü ver tüpü.
Hangi tüpü?
Şu tüpü.
Ya elini uzatsan alacaksın dede, neyin karizmasını yapıyorsun? Hangi tüpü?
Bu tüpü. Hayatta her şeyi bilimle açıklayabilirim. Hop. Bu hareketi de bilimle açıklayabilirim.
Peki dün gece bana yaptıklarını nasıl açıklayabilirsin?
Bilimle.
Onu ben bir bileyim de. Arkadaş ya, adamın kafası günde 2 saat yerinde, o yerinde olduğu zaman da zehir zehir. Keçi boynuzu gibi adam, yemin ediyorum.
As ma yap abisi. Ay dede olmasa bizi olaya dahil edecek kimse yok. O değil de işte kendi ilim irfan yuvamıza babamızdan gizli giriyoruz ya.
Harbiden arkadaş ya. Kahvede ne güzel bakıp bakıp duruyorduk. Buraya getirdiler sırf biz karışmayalım diye ya.
Ah, bu sefer olacak. Bu sefer olacak Tahsin. Tut elimi.
Kafa gitti, kafa gitti. Sen şimdi idare et. Tahsin Özdemir hadi.
Abi sen ne diyorsun? O benim hayatımdaki en büyük kabus ya.
Tahsin!
Oğlum hadi adamcağızı moddan çıkarma. Babacığım, babacığım niye bir şey söylemiyorsun lütfen?
Ne Tahsin, Tahsin, Tahsin adam bırak şu elimi.
Bu ne böyle? Ben sana bunu...
Böyle mi öğrettim ben sana bunu?
Bir dakika, terbiyesizlik yapma, konuşuyorum. Aramıza girme. Ben sana bunu böyle mi öğrettim ha? 40 yıl bilimle uğraşmışsın, pis kimi öğrenememişsin daha lan. Beceriksiz adam.
Bana bak, sana bir laf ederim, yemin ediyorum dolmuş fıkrasında finaldeki küfre maruz kalan kadın gibi kala kalırsın ha. Terbiyesizlik yapmayalım şimdi, doğruya doğru konuşalım. O saçına da bir fön çektir dede. Öyle çok yakışıyor sana.
Sen şimdi kendini oraya mı verdin Metin?
Verdim sanki biraz.
Tahsin, bizim yapacağımız araba ikiz miydi yoksa müstakil miydi?
Efendim kardeşim? Ha onu ben bilemem, onu hanıma sor.
Yaşar abi bizim araba tüplüydü. Yalnız yangın tüplü. Köpükle çalışıyor.
Hadi işine dön bakayım. Dön işine. Goy goy yapma, işine dön. Seyirciler hazır mıyız?